Herkese salı gününden günaydınlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Hava bugün yine gerçekten mükemmel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ve bulutların güzelliği gerçekten içim açılıyor. Ee, ben şu an yalnızım burada. Kendime kahve yaptım. Ee, annem, Can abi ve Azat e, yoklar evde. Annemin randevusu vardı sabah. O yüzden erken çıktılar. Ben de az önce Zeyd Mirza'yı uyuttum tekrar ilk uykusuna. Ve kendime şöyle bir kahve yaptım. Kahvemi yapmışken de size şu güzellikleri gösterip açılış yapmak istedim. E, çünkü bugün burada son günüm arkadaşlar. Yarın e, dönüyoruz evimize. E, bu şekilde son kez buradan açmak istedim videoyu. Zaten görürsünüz yarın e, bebekli tren yolculuğumuzu. E, bu şekilde ama yalnız olmayacağım. Kız kardeşim Sümeyye'yi kendimle götüreceğim. Zaten sizlere de bahsetmiştim. Çünkü yalnız yapamam. Bavulla falan çocukla çok zor olur. Bavulum da zaten <laughs> çok büyük. O yüzden e, kız kardeşim Allah'tan benimle gelecek. Böyle ben kahvemi içeyim. Sonra zaten tekrardan açarım canlar. Hadi bakalım, afiyet olsun bana.
Bak ablası değil
Evet arkadaşlar, annemler eve geleli bayağı oldu.
Pastayı.
Kendileriyle e, şeyden fırından börek falan getirmişler. Onu yedik. Yani ben yedim.
Şeyi herhalde Rümeysa.
Annemgil önce yemiş. He?
Herhalde e, ya şeyli olacak, Arnavutlular herhalde.
Herhalde. Her neyse. E, şöyle pasta da almış iki tane.
He yani.
Şimdi kesip tadına bakacağız. Şöyle küçük küçük kesim diyorum.
Valla çok hoşuma gitti orada.
Herkes hani tadına bakabilsin. Ama tatlı duruyor yani. Bakalım tadı nasılmış.
İşte tadını bilmediğim için de fazla da almadım.
Aynen. Zaten yenmez ki öyle fazla. Bir keseyim. Sizlere de gösteririm.
Kahve yap yanına da.
Aynen.
Kahve molası verek. Şu ben de şu karnıyarık şeylerini kızartana kadar.
Annem de burada karnıyarıkları kızartıyor. Akşama bize, ay karnıyarık diyorum, patlıcanları kızartıyor.
İşte karnıyarık olacak aynı şey.
Akşama aynen karnıyarık yapacakmış bu şekilde. Anne hepsi fazla değil mi?
Bunlar aynı senin gibi kuruydu ya, zayıf inceler Rümeysa. Böldüm ben.
Hmm.
Bir de karnıyarık ertesi güne kalırsa çok lezzetli oluyor.
Evet, çok lezzetli oluyor. Zeyd Mirza da içini falan seviyor bayağı.
Ben kahvaltıda yemeyi seviyorum. <laughs> Yani kalırsa böyle çok görünüyor da yenir.
Ee, annem bu tür şeyleri kahvaltıda da yiyor.
Can da çok seviyor.
Aynen, ben de seviyorum valla.
Sara da seviyor, Simiş de yiyor. Yani herkes seviyor.
Aynen. O zaman bol olması iyi yani.
He, küçükler ki baksana ancak bir iki tane bir tabağa girer.
Aynen. Bu şekilde.
Yazık çürür yoksa bunları kızartmazsam.
Hı hı.
Mecbur dedim hepsini kızartayım bitsin.
Evet.
Kalsın, yemek pişirmez.
Aynen. Mimi. Zeyd Mirza sarma çaldı.
Senin babayı. Senin babayı.
Anne alıp alıp atıyor.
Anneanne bunları ne halle çağırdı biliyor musun sen o toşbik ellerini içine sokup da hemen saldırıyor.
Mimi.
Ha? Ha, al, al bunu mu yiyeceksin? Hadi çal.
Bir de alıp inceliyor, beğenmiyor bir.
Beğenmiyor, beğenmiyor.
Baba baba baba. Mimi onu pişireceğiz şimdi. Yani bu apaçilerin içinde kalkıp bunu da sardım ya, yani başka diyecek hiçbir şey yok.
Annem. Vallahi helal olsun. Başka diyecek hiçbir şey yok. Ev göçüyor. <laughs>
Bağıra çağıra. E, içim rahat etmedi. Rümeysa bu tazeyi sana sakladıydım ya.
Vallahi anne yapmasan da olurdu ya.
Şimdi yemeden gitseydin içime dert olurdu. Yarın gidecek evine. E, dedim bari sarayım.
Dur annem dur.
Tam da içim yetti. Şu kadar kaldı.
Ellerine sağlık vallahi. Aynen.
He, pişirim de yiyek kendimize.
Olsun da kaldırırsın.
Azat da uyur, gece bir keyif yapak bugün bari geç yatalım.
Yapak da Azat'la yapabilirsek.
Azat yatar. Azat hiç öğlen uyumadı bugün. Erken yatar. Biz de buraları toparlarız. Mimi de uyur. Bir sabaha kadar oturak.
He. Toparlayın komple baştan sona.
Sabaha kadar oturak, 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 oturak.
Bak hele ama tavanları herhalde dün sildiniz.
He?
Tavanları dün silmişsiniz. Bayağı beyaz duruyor.
Evet arkadaşlar, sarmalar pişti diye umuyoruz inşallah.
Umuyoruz.
Bu arada saatleri akşam ettik. Pek bir şey çekemedim ama daha yatmayız zaten. Daha erken bizim için.
Oh, oh, kolumu yaktım hakikaten. Bizim için gün yeni başlıyor. Ben daha demin bir oynamışım.
Aynen. Azat uyudu. Annem göbek attı Azat uyuduğu için.
O ne para çok para çok.
Erken uyudu.
Ben dedim ki çocuk yok, çocuk yok.
Sekizde mi uyudu?
<laughs> Oh, güzel görünüyor.
Aynen aynen. Oo, aynen.
Hemen tereyağını eritiyoruz Rümeysa'cığım. Ana şeyin desenleri çıkmış üstüne pompon.
Hmm.
Siz ömrünüzde pomponlu şey gördünüz mü acaba?
Aynen.
Pomponlu yaprak.
Sarma. Aha zevk geliyor.
Aha, canavarın biri de geldi buraya.
Arkadaşlar dediğim gibi pek bir şey çekemedim ama sonra annemle sohbet ederiz. Sizleri de biraz konuşuruz.
He, inşallah Azat uyanmaz.
Zaten anlatacaklarımız, öyle konuşacaklarımız var. Birlikte sohbet ederiz inşallah.
Bir de bugün bizim son günümüz. Rümeysa şunu tutsana.
Tutayım.
Ee, Rümeysa yarın gidiyor ya.
Son günüm aynen. Yarın gidiyorum. Hey, bir canavar da burada ya. Dayın bu...
Anneanne sakın yeşil sebzelere dokunma zeytin.
Zeyd Mirza, dayın bugün erken uyudu. Şimdi sen mi şımarıyorsun? Üstüne tüm su döktü biliyor musun?
Ya tadını çıkartıyor. Dayısı bırakıyor mu o şımarsın?
Vallahi. Uyandırmasın anne Azat.
Hey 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 Müslüman çocuğu bu tarafa gel. Nasıl fena?
Fena fena.
Sille bitti. Para yok, para yok.
Üstüne hep su dökmüş. Çorapları da farklı farklı.
Ya bizim evde normal uyandırsın.
Ah.
Vallahi yoksa her şeyi kırsın. Yeter ki Azat'ı uyandırmasın. Al sana bak anneanne ne verdi.
Şurada da buzluktan tah tahinli ekmeği çıkardık. Tahinli ekmeği. Şöyle anne, tahinli mi tahinli mi?
Hı hı. Tahinli, ben tahinli diyorum, en kolayısı valla tahinli. Yoksa ı'yla i'yle uğraşacağım.
Neyse.
Tahinli deyin gitsin.
Şöyle bunu çıkarttık. Şu salatayı simiş doğramış. Sosu da hazır. Şimdi sosunu dökeceğim. Annem de bize karnı yarık yaptı. Zaten gördüğünüz patlıcanları kızartıyordu e, öğlen.
He.
Pirinç yapmadık yanına kızlar.
Böyle. Ya sarma var ya, gerek yok.
Çünkü dün yediniz ya pirinci.
Evet.
Bulgur, şu yaprakta da bulgurla pirinç var.
Can abi de işe gitti. Kadir de askerde zaten.
E, o yedi gitti yaz.
Sadece ben ve kız kardeşlerim ve annem var işte.
Yani kız kızayız şu an. İki tane bücürük erkek var ama onlar henüz sözü geçmiyor.
Azat uyudu. Anne bir kaşık alayım bir tane.
Kaşık.
Şu salatayı karıştırayım.
Tripoduna takıp rahat yapsana kızım.
Ne ne? Geçiyorum.
Ama şunda hiç bakmadık. Pişti mi pişmedi mi Rümeysa?
Şu yeşil sos güzel oluyor gerçekten. Sade marulla da güzel. Domatesli de güzel. Sümeyye böyle yapmış. Maksat yemeğin yanında biraz yeşillik değil mi anne?
Acaba yaprak pişti mi pişti de beş dakika daha mı pişeydi Rümeysa?
Bakayım.
Ya da pişmiş mi? Geç.
Yo.
Gerçi üsttekiler hep böyle biraz sert oluyor.
Pişmiş.
Pişmiş değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Hmm.
Limon yoktur Rümeysa, Rümeysa.
Çok da lezzetli olmuş valla.
Her zaman öyle yapıyorum. Ne yapalım?
<laughs> Ellerine sağlık anneciğim.
Tutmak böyle. Şey yok mesela limon yoktu kız.
Harikulade olmuş. Limon ama eşki.
Ben limon tuzu kattım işte.
Hmm, yine de güzel olmuş.
O da çok güzel eşki yapıyor.
Aynen.
Bak şu alttakiler taptaze. Bunu anan yemedi, sana bıraktı bu bir tanesini.
Aa, o canım anam nasıl da düşünürmüş.
Şimdi bugün ya kapa kapa.
Anne sütü düşürecek.
Ee, şey bugün bunu sarmasaydım sen öyle gideydin içime dert olurdu.
Ben unutmuştum aslında biliyor musun?
O karavala evin işini yapmadık. Ee, Rümeysa dedim Simiş'i biraz şeye götürdü. Çocuklarla ilgilendiler az. Dedim size bunu sarayım yesinler.
Hı hı.
Hepsini doldurup üzerine tereyağı gelecek.
Ellerine sağlık. Canım anam. <laughs>
Afiyet bol şeker olsun. Ben de yaşlanınca bana bakın başka bir şey istemiyorum.
Vallahi.
<laughs> Yani kendime temeli temeli kuruyorum.
Başımızın üstünde yerin var.
Aslında alıp tencereyi ters devirmek var da. Emek vermişim ya yazık bozulmuş.
<laughs> Sohbette tariflerle arkada.
<laughs> Nerede ha? He, yeşil tahta.
<laughs>
Hey kurbanım senin o ciğerine gurçuknet. Aa, neyse hacım.
Neyse arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Size karnı yarıkları da göstereyim.
He, sonra konuşuruz inşallah. Hı hı.
Sonra konuşuruz.
He.
Karnı yarıkların da şekli şu an biraz kaymış olabilir ama tadı gerçekten harikulade.
Rümeysa şekli nasıl kaymasın patlıcan her biri ayrı bir havada halay çekiyor bu.
<laughs> Vallahi hepsinin kimi zayıf.
Kimi şipşiş koydu, kimi zapzayıf kupkuru uzun. Onları hep böldüm ortadan.
Aynen o yüzden e, tipleri farklı yani bir küçük bir büyük.
Yani tipsiz. Her tipten var derler ya, her milletten var.
<laughs> Aynen ama tadı da enfes yani bir o kadar da.
Önemli olan benim için her zaman lezzettir.
Şimdi ben bunları da koyayım sonra zaten sofraya götüreceğim her şeyi inşallah.
İnşallah maşallah.
<laughs>
Diğer kızlar da gelsin.
Hani Mimi battaniyeyi mi getirmiş buraya?
O Mimi.
Neyi? Şimdi bu e, yaprağın en güzel şeyi, ben pişirirken biraz o kadar fazla yağ yapmıyorum ki tereyağı eritip sonra şöyle ballı ballı üstüne döküyorum.
Hı.
Öyle bir lezzetli oluyor ki anlatamam size. Gerçekten bu şekil tere.
Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Yani yaprağı da herkesin gözü giriyor vallahi.
Şurada çok şişmanları görürseniz bilin ki benimdir.
Ben Ben yok kız.
Aa sen de şişko sarıyorsun.
Rümeysa yaprak sağlıklı kızım. Yeşil ot. Görmüyor musun? Balgır. Ne kilo yapacak? Alın.
Yok kiloyu demiyorum.
Ha.
Yaprağın kalınlığını diyorum. Diyorum şişko görürseniz benim diye.
Ha. He he o Rümeysa sardı. Ben de şişko sarıyorum da o biraz benden daha çok şişko sardı.
<laughs> İsteyince ince sarıyorum da işte çocuk da durmayınca hemen olsun dedik.
He. Vallahi hadi gelin de şu yaprağı yemeyin. Rümeysa bir yakın çekim alayım çocuğum. Bir yakın yakın yakın. Oh mis gibi vallahi.
O oğlum ağlıyor.
Şu kemikler benim.
Ben yemem zaten.
Zaten bu haşlanmışları sevmiyorsunuz. Ben kendim için özellikle kattım.
Evet şöyle de menümüz bu.
Evet hadi Allah bereket versin.
Daha ne olsun, Allah bereket versin. Sizlere de afiyet olsun, şeker olsun.
Afiyet bal şeker olsun hepimize.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım sen tanrını ısıtayım biraz.
Aynen. Evet canlar, kendimi sanırım bugün hiç göstermedim. Hiç hatırlamıyorum gerçekten ama göstermedim galiba.
Nasıl hiç hatırlamıyorum.
Her neyse iki çocuklar da yatıyor zaten. Azat yatıyordu biliyorsunuz. Sonra birlikte akşam yemeği yedik. Zeyd Mirza'yı da uyuttum. Kendim de şöyle bir kendime geldim yani. Ee, yarına fazla iş kalmasın diye. Aslında bavulumu daha hazırlamadım da.
Her şeyin hazır yıkadım orada duruyor.
Aynen hepsi bir köşede duruyor, öyle koyacağım. Bir beş on dakikalık iş yani. Belki o kadar da sürmez. O yüzden onu sabah yaparım. Zaten akşama doğru bineriz büyük ihtimalle anne.
He kahvaltıdan sonra koyarsın inşallah.
Aynen yani acele etmeyiz öyle. Ee, böyle arkadaşlar şimdi birazdan biraz keyif yapacağız. Yani gerçekten uzun zaman sonra böyle sessiz. Bir kere annemle ben yapmıştık. Kısır yemiştik o gün sessizdi değil mi anne?
Ee, maşallah de şimdi biri kalkar.
Aynen. Ay ses mi geldi kız, sen öyle dedin.
Aha.
Bir baksana Zeyd olabilir, emziğini ver düşmüşse. Bakın böyle dedim hemen ses geldi. Nenni sesi. Evet kız kardeşim şu an Sümeyye burada oturuyor. Sara burada oturuyor. Ama kesin gösterince hemen diyecekler çekme çekme çekme. <laughs> İkisi de burada. Birlikte kız kardeşlerimle annemle film keyfi yapacağız. E, kahve keyfi. Ama e, film izlemeden önce sizlere biraz sohbet ederiz annemle birlikte.
Acayip korktum, hiçbiri değil.
Hiçbiri değil mi? Ben ama insanda böyle kalıcı olmuş.
Bir şey oluyor.
Ben hep duyuyormuş gibi ge- geliyor bana.
He. Bir kulağımı orada oluyor.
Sonra gidince uyuyor Zeyd Mirza mesela. Hep böyle şeyden sesleri duyuyorum. E, neydi bir laf vardı. Hani o yerden sesler duyuyor. Ha Galip'ten mi? Anne anne bir şey vardı ya.
Ben o lafları bilmiyorum. Rümeysa hangi laf?
Galip'ten ses, Galip'ten sesler.
Ha garip garip sesler mi duydun?
Hayır ya.
Ne ya?
Galip'ten sesler.
Garip.
Vallahi bir internete yaz, öyle bir şey var. Hani böyle olmayan bir şey, hani sesini duyuyorsun.
Cinler mi?
Hayır anne tövbe estağfurullah. <laughs> Sara bir vallahi çok merak ettim. Bir Google atsana.
Bir tane bir, bir kapat bir bak neymiş merak ettim.
Galip'ten sesler yaz bir, hani neyi gerçeği.
Normal garip.
Hayır korkunç bir şey değil öyle laf anne, hiç mi duymadın?
Vallahi
Şöyle Hani ben galipten sesler duyuyorum. Hani mesela sen of anlatamıyorum.
Yani ben sosyetik lafıdır gerçekten.
Çıkmıyor, gelip de sesler çıkıyor.
Anne durun arkadaşlar, hemen geri dönüyorum.
Valla ben duymadım. Ben başka dil konuştuğum için.
Dur dur hemen. <laughs> Arkadaşlar ben evet ben size galipten sesler dedim ama yani yanlış olduğunu biliyorum ama hani o civarlarda bir kelimeydi.
Bu arada yeni bir kelime öğrendim. Gayipten sesler. He.
Gerçeği neymiş? Gayipten sesler.
Şimdi
Yani öyle bir şey
O
gereksiz yere
var.
da uyku ve uyanık arası olduğun zaman e,
Das aber
Halüsinasyon.
sesler duyabiliyormuşsun.
İşte halüsinasyon gibi, hani duymuşsun gibi.
erledigt.
Halilasyon.
Anne demeyin öyle. Ben
Sara
Halilasyon diyor Sara,
korkarım.
öyle değil. Du bildest dir nur ein hani.
halilasyon.
İşte biliyorum ama uyurken çok korkunç oluyor.
Mesela böyle Sara, Sahra çölünde, çöllerde böyle bir şeyler görüyorsun ya. Halilasyon.
An <laughs>
Ondan.
Lol.
Tamam, ben size hiçbir şey söylemedim. Boş verin.
Nice.
Halüsinasyon. Nasıl deniyor? Bir de bir
Nice. Mesela zaten ki benim yanımda yabancı kelimeler konuşma, söyleyemiyorum.
Neyse aynen annem bilmiyor.
Bir de bir devrim.
Vallahi ben annemden daha çok kelime biliyorum aslında.
Bir desin.
Halilasyon.
De bir.
Halil, Halil. Halilasyon. Bak o da diyemiyor.
Brautkleid. Brautkleid.
Halilasyon.
Kleid.
Şimdi mesela yanlış söyleyecek, sen söyle.
Unuttum sizi.
Halilasyon. Haliglasyon.
Halüsinasyon.
Alas. Haliglasyon mu?
Halüsinasyon.
Halilasyon.
Hali miydi?
Sara aç kız Google.
Halüsinasyon.
Halil mi?
Halil mi? Halil değil.
Ay boş verin.
Haliklasyon.
Bilmiyorum neyse.
Halil.
Arkadaşlar siz de anladınız.
Ay ne kadar güldüm ya.
Gayipten sesler duymak işte bunu bahsettim. Ve laf döndü dolaştı nerelere geldi.
Valla bunun açıkçası Türkçesi cinler. <laughs>
Anne deme öyle ya.
Anne hayır öyle değil. Bak vallahi siz yanlış anlıyorsunuz.
Haliklasyon.
Hani böyle sen sadece sanıyorsun ki bir ses duydun sanıyorsun mesela çocuk ağlıyor ya ama ağlamıyor.
E ben de onu duyuyorum bazen. Ben de duyuyorum işte.
İşte ama o işi sen kendi kafana ona aynı bildiğin ediyorsun.
He işte çünkü niye biliyorsun?
Gerçek değil.
Aklın orada olduğu için ona bilinir. Oradan oluyor kızlar. Hani aklın hep orada ya, sen o çocuğun sesini duyacağını sanıyorsun, oradan öyle bir ses duyuyorsun.
İşte ama üç harflerle alakası yok.
Allah'ım sabır ver.
Yok işte benim anlayacağım. <laughs>
Gece gece koltukta ne konuşuyorlar?
Sara niye korkuyorsun? Onlar öyle bir şey yapmıyor insana.
Anne işe gidiyorum beşte.
Biz insanlar, Rabbim
Hmm.
I have Angst.
bizleri daha güçlü yaratmış. Salak korkma öyle varlıklardan.
Aynen.
Dualarını oku yat. Tövbe bismillah de geç.
Aynen. Böyle arkadaşlar işte.
Tamamdır şef.
Şef mi? Ne şefi?
Öyle diyorsan öyledir.
Ha.
Ha tamam şef diyor.
Ha, anne dilden konuşun yavrular.
<laughs> An Vallahi.
Neyse ben de oturdan eşarp mı örtüm geleyim mi ne yapayım?
Anne ya da hiç mi şey yapmaz?
Anne şimdi çok bebeler uyanacak.
Şimdi aynen. Bir de son gecemiz ya, bence tadını çıkartalım. Ben kendimi göstereyim yeter.
Aynen kızlar.
Annemi zaten bol bol görürsünüz kendi kanalımda.
Ya kız valla şimdi bak benim bir giyinip gelmem yarım saatimi bana çalacaksınız valla.
Önce dedim de annemle otururuz ama vallahi arkadaşlar annem şu an üstü müsait değil. Eşarbını tak gel et.
Elbise giy, bir eşarpla bitse keşke.
Vallahi işte Aslında kapalılarda da vlog çekmek daha zor.
Çok zor. Durmadan giyinip çıkartıyorsun, soyunuyorsun.
Biz mesela hani açıkız ya, hani tişört olsun şey olsun fark etmiyor ama mesela kapalı bir insanda sürekli dikkat etmek zorunda.
Her şekilde he.
Hani buram açık mı, uygun giyineyim, hani başımı örteyim.
Ha, kollarımda kıllar var mı? Beş metre çekiyor. <laughs> Bazen sen bugün karnı yarıya çekerken diyorum ki bir dur bakayım kıllarım çıkmış.
Yani bakın dert üstüne dert. Anne daha geçen adayla aldım. Ne çabuk çıktı.
E işte yani yeni aldık ya ondan yok. Gönül rahatlığıyla az bir şey görünebilir. <laughs>
Aynen arkadaşlar.
Öyle işte ya. Valla biz de ne yapalım kızlar?
Yok ya, normal bir şey ki yok.
He.
Utanmana gerek yok.
Ben niye utanıyorum? Ben niye utanıyorum? Allah yaratmış ki al diye kadın akıl yani.
Yani ben de alıyorum mecburen.
Ne yapsın kadın kıllarını?
Lazere zaten başlayacağım.
Bütün kadınlar alıyor ki ne yapacak?
Bir fırsat olmadı.
Ben de yeniden başlayacağım Rümeysa.
Normalde arkadaşlar ben Zeyt Mirza'da hamile kalmadan önce <laughs> Zeyt Mirza, neyse sesim gelsin yeter.
Bir de geldim oturdum koydum. Hem şunlar, şunları da göstereyim. Postanın paketleriyle de oturmuşum elimde.
Dur dur. Bir şey diyeceğim de hemen.
He.
Zeyt Mirza'ya hamile kalmadan önce ben başlamak istiyordum lazere tüm vücut.
He.
Sonra hamile kaldım. O yüzden e, yapamadım.
He.
Şimdi Zeyt Mirza artık büyüdü yani. O yüzden başlayacağım dokuzuncu veya onuncu ayda.
Rümeysa bir şey diyebilirim. Valla aynı problem bende de vardı. Ben de hamile kalmadan önce başlayacağım. Hatta iki seans gittim.
Sen gittin ama ben hiç gitmedim.
Ondan sonra Azat'ta hamile kaldım, bıraktım.
Hmm.
Şimdi diyorum ki yağları neyim tüm kestirim, vücut düzleşsin, yazık kilometre yapmasın <laughs> lazerci.
İşte. Doğru. Daha az sürer.
Ama benim kıllarım çok az.
Hmm, seninki.
Az yani var işte tek tük de onlar da bayağı uzuyor yani siyah onlar gider en azından.
Aynen.
Belki hemen gider ya da işte.
İyi ya valla kadınlar için pratik.
Vallahi her şeyimiz sorun ya. Vallahi Rabbim ya Rabbim kilo alıyor sorun. Kıllar var sorun. Aha saç şey oluyor sorun. Her şey bizde sorun.
Acaba hiç böyle kiloyu veya ne bileyim işte tüyleri falan takmayanlar var mıdır arkadaşlar
Merak etme gülüm.
E çok doğal,
Var tabii.
aranızda?
çok gerçek dört dörtlük doğal güzel yaratmışsa Rabbim vardır illaki. Hiç böyle kılı olmayan, işte kaşı gözü çok şey.
Hayır öyle değil. Hani mesela olup da takmayan.
Ha, vardır illa canım belki.
Tabii var.
Hani mesela kilosunu falan.
Yani ben de takmıyorum o kadar da ama zayıflamayı da yani yağ kaldırmayı sadece göbeğim rahatsız ediyor beni. Yoksa ben hiç öyle bir şey yapmıyorum.
Ben de mesela kilo alıyorum hani böyle çok şey yapmıyorum ben de.
Çok şiş koyayım ya da şöyleyim diye.
Tabii.
Asıl halüsinasyon sensin. Kendi beynine kuruyor şişkoyum diye.
Doğru. Sana çok kali ya.
Hayır ben şişkoyum demiyorum.
Kali sesi sensin.
Ama yani çok yiyince kilo alıyorum.
Valla beynin, beynin sana ses yolluyor şişkoyum diyorsun sen.
Mesela annemgile geldiğimde hep gerçekten acayip yağlanıyorum ve ben bunu hissediyorum.
Niye? Yo ben hiç hissetmiyorum.
Çünkü ağzım hiç durmuyor.
Acayip kurusun. Sana habire bir şey vermek istiyorum acayip zayıfsın diye.
Farkında değil misin? O yüzden mi kilo alıyorum acaba? Bana sürekli yemek veriyorsun.
Olabilir. Ama çok kuru kızlar yalan atıyor. Vallahi gerçeğini görseniz şöyle üfürseniz düşecek.
Yemek yerken. Hayır abartma vallahi.
Vallahi.
Sen gerçekten beni öyle mi görüyorsun?
Vallahi çok zayıf görünüyor. Hele bacakların tüm sola çıplak zaten.
Ana üfleyecek mi şimdi yakınlaştı?
Hı?
<laughs> Üfleyecek mi, ne yapacaksın?
Ben rüzgarımdan düşer.
Ay.
Vallahi neyse ya. Kilo gelir de gider de hiç canınızı sıkmayın.
Ya öyle. Valla ben kilolu halimi de çok seviyorum. Bak hani ben mesela
Biz de seni çok severiz. Bence herkes seni kilolu halinle seviyor.
işte hani benim takıntım yok. İlle de zayıf olayım şunu giyeyim. Ben her şeyi kendime yakıştırabiliyorum, giyebiliyorum. Elimi görsünler vallahi kız yazık.
Aynen.
<laughs> Ama sorun ne biliyor musun? Sorun sadece halay eden o zımbır zımbır göbeğim.
Hı hı.
Eğer ondan kurtulabilirsem yeter bana. Ben başka istemiyorum ki altmış, yetmiş, doksan olayım. O neydi kız?
doksan altmış doksan.
He. <laughs> Ben de altmış, yetmiş, doksan diyorum.
Aynen.
Yani gerçekten kendinizi her halinizle de sevin ve şükredin de.
Aynen.
E, çünkü insan önemli olan kendine ne yakıştırırsa.
Öyle dedin de bazı takipçilerim de bana sinir oluyor, çok gülüyorum diye ama yemin ederim elimde değil.
Bizden gelen kız, biz her şeye gülüyoruz anam ha.
Biz annem de çok güleç bir insan.
Keşke bizim yanımızda olsanız da hayat. Yemin ederim dövüşürken gülüyoruz, barışırken gülüyoruz, ağlıyorken çok gülüyorum. Niye biliyor musun? Aslında bu insanın içinde olan mutluluk sana o gülüm, gülümsemeyi veriyor. Emin ol senin beynin rahat olmasa, kalbin rahat olmasa o gülümsemeyi yapamazsın zaten. O kadar hasta insanlar var ki terapi görüyorlar ki zırf azıcık o gülümsemeyi yapabilmeleri için. Yani eğer gülebiliyorsanız, kahkaha atabiliyorsanız ve bunu hiç kimseden çekinmeyin. Açıkça gülün ya, her şeye gülün. Mendil oraya koydu gül, kaldırdı gül. Yani gülmekten hiç kimseye bir zarar gelmez ki, değil mi Rümeysa'cığım?
Vallahi ben çok gülüyorum ve bunu çevrem de biliyor yani.
Gül gitsin. Rümeysa aynı o şekil.
Hani bazılarına itici gelebilir ama gerçekten mahsus yaptığım bir şey değil.
He. Yo, ben çok seviyorum gülmeni. Valla ağlamandan daha iyi gül işte.
Bilmiyorum, çok gülüyorum.
Daha ne yapacaksın ya ağlayıp da?
Yani. Yo ben şikayetçi değilim. Tabii ki de güleyim ya.
He. E bazı takipçiler de belki tuhafına gidiyordur. Hiç görmemişlerdir belki etrafında sürekli gülen insanlar.
<laughs> Olabilir.
E, onların değerini de bilmek lazım. Eğer etrafınızda gülen insanlar varsa bilin ki siz de çok beraber onlarla birlikte mutlu olup güleceksiniz. Eğer hep hani şeysiz sınırlı gülümsemesi bile sınırlıysa emin ol sen de aynı o şekilde gidersin.
Hı hı.
Yani kendinize gülen insanlar bulun.
Aynen. Böyle arkadaşlar kendinizi yani çok kasmayın.
Yani öyle yani hayat. Evet.
Eğlenin, her şeye pozitif bakın.
Ya şimdi rol mü yapsın mesela, değil mi?
Tabii zor olaylar da oluyor. Yani ben de gülüyorum diye benim de hiç dertlerim olmuyor anlamına gelmiyor.
He. Onu demek istemiyorum yani, gülün işte.
Ama hani genel olarak
He. Derdi de olsa ağlasa da iki dakika sonra gülmeyi de biliyor.
yani.
Bileceksiniz. Yani o öyle. Orada takılı kalırsanız oho hayat gider, olmaz yani, zor.
Aynen arkadaşlar.
Takipçiler dedim de yazık biri yine cana kızmış ya. Bu candan ne istiyorlar ya?
Yine mi? Ne demişler?
Kız takipçiler demiş ki çok itici kocam var boşa.
Oh my god.
Tövbe estağfurullah.
Yazık, niye öyle diyorsunuz ki garibime?
Anne.
Vallahi o can olmasa ben hiç hayatta, tamam birbirimize çok tartışıyoruz, itişiyoruz.
Ama her evlilikte kavga var.
Ama biz öyle, bizimki bizim konuşma tarzımız öyle.
Aynen.
Biz böyle mesela ben şimdi size konuşuyorum sanıyorsun sizi döveceğim gibi, elim de orada tam <laughs> şamar gibi geldi.
Ama biz böyle anlaşıyoruz. Hani mesela kimi vardır hayatım, tatlım, aşkım, efendim bir tanem konuşur.
Aynen.
Biz de hey ho gel git öyle konuşuruz. Yapacak bir şey yok. Önemli olan o iki çiftin birbiriyle anlaşması, sevmesi, saygı duyması. Hani dışarıdan nasıl görülürse görülsün o hiç fark etmiyor. Ben her zaman diyorum sen evinde onunla mutlu musun? Sen onun hani onun yanında huzurlu musun? O yeter. Dışarıdan istersen bu yanlış da görünebilir. Bu arada çene çalarken Rümeysa'nın uykusu geldi.
Oh, sorry.
Rümeysa çocuğum keyif yapacağız.
Yok.
Yatmak yok.
On diyor yatmayacağım ondan değil ya.
No sloping.
Biraz uykusuzum da yine de yatmam ben, beni biliyorsun.
Ya no sloping.
Yatmam.
Aha similik. Kız similik bir masayı donat anana. Git.
Hayır, ben yemiyorum.
Sana vermiyoruz zaten. Benle Rümeysa yiyeceğiz.
Ye ye.
Anneler yiyecek.
Soğuk kahve de getir bakayım.
He similik bak soğuk kahve var.
Sara bize Starbucks almış.
Ee, çekirdek vardı. Ben bahçeden getirmiştim az bir şey.
Ben çekirdek sevmiyorum.
Ben seviyorum çekirdek. Simiş çekirdek de getir.
Ben çok doluyum, ben bir kahve içerim sadece.
Yok çekirdek illa çitleriz kız. Dizi bakarız. Neyse sohbetimiz böyle balla bölüyorum kızlar.
Aynen aynen arkadaşlar.
Bu arada hepinize de teşekkür ediyoruz. İkimizin adına söyleyeyim.
Aynen.
Güzel yorumlarınız güzel.
Benim kanalıma da sürekli hani böyle aileme, mesela sana, Azad'a, Zeyt Mirza'ya hepimize çok güzel yorumlar geliyor ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor gerçekten.
He. Yani olsun bazen çok çok iyiler.
Çok iyiler yani.
Çünkü iyi olmayan zaten güzel yorum yazamaz. Ger hani insanın ruhu, zihniyeti, beyni neyse eli de o kaleme o şekilde gider.
Hı hı.
Yani bu bir gerçek bu.
Hı hı.
Ee, tabii ki bizi bazen bilmediğimiz şeylere uyarıyorsunuz. Ona da Allah razı olsun. Ben mesela bazı kelimeleri bilmiyoruz. Bazı şeyleri yanlış telafi edebiliyoruz.
Aynen, bende de çok sık oluyor.
Demek istediğimiz kelimeler yanlış olabiliyor. Belki sizler kırılıyorsunuz yorumlarda hani cevap yazarken. Siz de ona karşı kusura bakmayın değil mi?
Hı hı.
Hani olabilir böyle şeyler. Önemli olan gerçek, birbirimizin kalbini kırmayalım. Yorumlarımızı seviyeli yapalım. Hangi kanala olursa olsun, kim olursa olsun.
Aynen.
Düşünün o yorumları bütün aileleri okuyor, işte tanıdıkları okuyor.
Bazen böyle kanallara baktığımda hani kötü yorum geldiğinde ben bile üzülüyorum değil mi?
Acayip kötü, ne kadar üzülüyorum. Yani mesela hiç sevmediğiniz bir kanalsa bakmayın ya da bakıyor sinirleniyorsan oraya yazıp da ne anlayacaksın? Yani o belki senin yorumunu ya görüyor ya hiç görmüyor. Yazık değil mi? Sonuçta emek veriyorlar. Onlar da uğraşıyor.
Aynen.
Bir meslek haline getirmişler işte. Yani kötülük yapıp kendinizi e, karartmayın hep diyorum ya, kalbinizi karartmayın.
Aynen.
Öyle yani. Valla benim çenem bana kalsa şimdi ben beş saat konuşurum.
Neyse arkadaşlar aynı sabah kadar konuşur biz film izleyeceğiz.
Valla benim boş verin.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Boş verin. Sen de bari bu videona ne yaz biliyor musun? Anamla dolu dolu sohbet yaz.
Ne yazayım? Derin derin konular yazayım.
Aynen derin derin konular, anamdan cevaplar yaz.
Derin konular.
<laughs>
<laughs> Aynen. Tamam o zaman arkadaşlar hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini kırmayın ve gülmeyi de unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Ben de öptüm bay bay.
<laughs>